Şimdi ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Bütün hanımlara buradan seslenmek istiyorum. Benim çevremde öyle dostlarım var ki Halit, sen de iyi dinle. Ben mesela eşi ihanet ediyor, devamlı bana anlatıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Bırak diyorum. Diyor ki bana, Nevin nasıl geçineceğim? Ne demek nasıl geçineceğim ya, ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Ben mesleğim de olmasa temizliğe giderim, tarlaya giderim. Asla ben bana ihanet eden bir adamla hayatımı paylaşmam.
İşte
Adını bile anmam. Ekmek işin ayıbı yoktur. Bugün ekranlardayım. Ne malum yarın başka bir işte bir fabrikada çalışmayacağım. Asla affetmem.
bir de şunu söylemek.
Bunu da bu kadar net söylüyorum. Yapmayın hanımlar. Gönderin gitsin, verin bavulunu eline.
Bravo.
Ki
Büyük konuşmamak ve asla dememek lazım.
Ne demek büyük konuşma ya? Hayır ya, ben kabul etmiyorum.
Ben, değil mi Ahmet?
Ben aldatmayı, aldatılmayı asla
Tabii ki. Hayır hayır.
ama ben de Nevin Hanım'a katılıyorum.
kabul etmiyorum. Bir şey...
Ben de çok
Tabii ki ben de
Halit ne demek ya şimdi sen?
istemiyorum.
Şimdi sen aldatacaksın.
Her şeyi affederim, ihaneti affetmem.
İpek de her şeye göz yumacak. Yok böyle bir şeye.
Hayır canım ya, niye bizi karıştırıyorsun ya?
Ne demek? <laughs> Hanımlar hiç yüzünü hiç göz dönüp de bakmayın bile. Verin bavulunu eline, canı cehenneme deyin gönderin. Ne demek ihanet edecek?
İşte o
Kadın evde, kadın evde çocuğuna bakacak, kocasını düşünecek, yemeğini yapacak, onun gömleğini ütüleyecek. Neredesin? Ankara'da toplantıda. Neredesin? Yanlış mesaj gönderiyor, bilmem ne yapıyor. Yok böyle bir şey.
Yani
Şimdi burada reklam arasında tartıştık. Neden şu tartışmayı yaptık? Dedim ki Halit, ben söylemeyeyim, ben zaten ses sanatçısı değilim ki. Saim abiye de dedim o kadar güzel şarkıları var ki. Ben sadece hani zaman zaman programa renk katsın diye veya gittiğim festivallerde bir şarkı söyleyeyim veya arkadaşlarımla bir araya geldiğim zaman bizim bir arkadaş grubumuz var. Böyle mırıldanayım diye bu şarkıları söyledim. Ama Halit beni şan derslerine gönderdi. Neden? Diyaframı öğrendim Yusuf abiye.
ne güzel.
Sesimi kullanmayı öğrendi. Gerçekten ben yardım istedim. Böyle bir iletişim oldu. Ama daha sonra Yusuf abi bana böyle bilindik şarkılardan şarkılar söyletmeye başladı. Oldu ya mesela programında da sanatçı gelmedi Halit.
Hı hı.
Ne yapıyorum? Bir tane şarkı söylüyorum.
Ne güzel.
Hatta Bulgarca şarkı bile söylüyorum.
<laughs>
Sizler de biliyorsunuz değil mi abicim? Eşlik edecek misiniz bana şimdi? Hadi bakalım. Madem ki Halit bu kadar istiyor, bir şarkı gelsin.
Çoktan beri söyledim, bir şey olmaz senden. Başkaları Yüzünden kaçtın gittin benden. Kurduğumuz hayaller yarım kaldı neden? Bunu bana neden neden yaptın, hiç ummazdım senden. Çok şeyler söz vermiştin, kayboldum birden. Yalan yanlış sözlere neden kandın hemen? Kurduğumuz hayaller yarım kaldı neden? Bunu bana neden neden yaptın, hiç ummazdım senden. Hadi git sefan olsun, hadi git gözün doysun. Bize bunu yapanlar Allah'ından bulsun. Hadi git sefan olsun, hadi git gözün doysun. Bana bakma ne olur bakma öyle. Çoktan beri söyledim bir şey olmaz senden. Başkaları yüzünden kaçtın gittin benden. Kurduğumuz hayaller yarım kaldı neden? Bunu bana neden neden yaptın, hiç ummazdım senden. Çok şeyler söz vermiştin, kayboldum birden. Yalan yanlış sözlere neden kandın hemen? Kurduğumuz hayaller yarım kaldı neden? Bunu bana neden neden yaptın, hiç ummazdım senden. Hadi git sefan olsun, hadi git gözün doysun. Bize bunu yapanlar Allah'ından bulsun. Hadi git sefan olsun, hadi git gözün doysun. Bana bakma ne olur bakma öyle. Hadi git sefan olsun, hadi git gözün doysun. Bize bunu yapanlar Allah'ından bulsun. Hadi git sefan olsun, hadi git gözün doysun. Bana bakma ne olur bakma öyle.
Sizlerden çok özür diliyorum. Ben bir ses sanatçısı değilim. Herkes işini iyi yapmalı diyorum. Ama zaman zaman böyle söylediğim gibi gerçekten sizlerden özür diliyorum. Halit'i kırmadım.
Estağfurullah.
Nasıl, beğendin mi?
Çok güzel. Yusuf Hoca da back vokallerdeydi galiba.
Evet öyleydi Yusuf abi de. Ama bu şarkının sözleri bana ait.
Öyle mi?
Evet.
Çok canın yanmış o zaman. <laughs>
<laughs> Çok canım yanmış değil mi?
Evet.
Evet. Çok can. <laughs> Halit var ya. Şimdi burada bir şey söylüyoruz ya, sonra bu nerelere nerelere gidiyor bir bilseniz, değil mi?
Ama sen zaten benim özel hayatımı biliyorsun, o yüzden bir şey yok.
Tamam.
<laughs> Bakın sayın seyirciler, bugüne <laughs> kadar sizlerle paylaşmamıştım.
<laughs> Hazır.
Benim bir kızım vardı. Sen kaç yaşındasın?
Nevin bir alemsin.
Kaç? Ben alemim zaten. Benim ne zaman ya?
Vallahi bir alemsin. Bu çocuk nereden geldi şimdi böyle?
Vardı benim zaten. Sizlerle paylaşmıyordum.
Evet, flash flash. Bak.
Ne?
Şimdi anne de der şimdi burada sana. <laughs>
Anne desene bana. Anne desene. Annem orada diyor. <laughs> Ben ne oluyorum? Abla oluyorum değil mi? Abla!
Abla.
Hadi bakalım koş git anneciğine. Hadi kızım. Ay çok tatlı ya. Gerçekten çocuklar çok masum
Bak, ay ay ay
Kendini gördün
oluyor.
ay.
mü?
Kendini görüyor böyle böyle. Aa ben diyor. Melike seni seviyorum desene.
Eşimi de çok seviyorum seni. O da merak ediyordu zaten. Ben de buradan kokulu mu öpeyim?
Ne kadar güzel bir şey.
Kokulu öpeyim seni.
Ben de olmayan eşime. <laughs> Halit, İpek'e seni seviyorum desene.
Ha, güzel.
<laughs> Halit biliyorsun ki kurtulamayacaksın.
<laughs> Tabii canım, niye söyleyeyim? Tabii ki ya. Hayır canım.
İpek seni çok seviyoruz. Bana programdan önce de anlattı.
Tabii canım, ben İpek'i gerçekten çok seviyorum. Değer veriyorum. Değer vererek seviyorum. Aslında benim de hani son olarak söyleyeceğim şey, sevgi güzel bir şey ve bedava.
Evet canım.
Onun için yakınımızda olanlara, söylemediğimiz insanlara bol bol onları ne kadar çok sevdiğimizi söylersek herkesi mutlu etmiş oluruz. Ben de buradan İpek'i sevgiyle selamlıyorum, yanaklarından öpüyorum. Onu çok seviyorum.
Bu akşam eve gitmeye korkuyor musun?
<laughs> Yatırımı yaptık da hani. <laughs>
<laughs> İpek bak, kıskanacağın en son insan Halit'i ben olayım. Çünkü biz çok can ciğer dostuz, arkadaşız. Her şeyime koşmuştur benim bugüne kadar. Son anımda sanatçım gelmemiştir. O yüzden ben buradan söylüyorum. Ben Halit'i kardeşim, arkadaşım, ne bileyim ben her şey gibi seviyorum. O gerçekten çok değerli bir insan. Sen de çok şanslı bir kızsın, bunu bil. Seni de kokulu kokulu öpüyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
<laughs> Yatırımı yaptık değil mi?
<laughs>
Şimdi abi bir şarkı istemişler. Bir hasret şarkısı yakar içimi. Var mı öyle bir şarkı? Geç kaldık. Önümüzdeki hafta o şarkıyı sana canım hediye edeceğim. Çok teşekkür ederim. Evet sayın seyirciler, böyle. Bu programda bu kadar. Bu hafta sonu da evet bu hafta Saim abi çalıştın. Önümüzdeki pazar günü sana hediye edeceğim. Sizleri çok seviyorum ama yapılacak hiçbir şey yok. İyi haftalar diliyorum. Sizlere çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok güzel bir ortamda bizi ağırladınız.
Gerçekten.
Evimiz gibi oldu.
Evet.
Balığımızı da yiyip de gideceğiz bu arada.
Mikrofonu verelim.
Değil mi?
Balığı da yiyeceğiz.
Evet.
Sende mikrofon var mıydı?
Ben de
Vardı galiba.
Var mı sesi?
Sesim geliyor ama herhalde.
Tamam canım.
Yani böyle bir ortam, o kadar kanala gittim. Böyle bir ortam görmedim. Çok sıcak, çok samimi bir ekibiniz var. Tekrardan tebrik ediyorum sizi.
Çok teşekkür ederim.
Alkışlıyorum yani.
Sana söylemiştim ama değil mi?
Evet demiştim ama ben inanmamıştım.
Bir şey söyleyeceğim Nurgül.
Burada geldim gördüm.
Ben dışarıda nasıl bir insanım?
Valla dışarıdan biraz sert görünen. <laughs> Aa, gerçekten öyle yani baktığınız zaman hani birazcık sert görünüşlü bir bayan falan.
Öyle değil, kirpiğim düştü, o yüzden moralim.
Ha, o yüzden tamam ben takarım, ben takarım.
<laughs>
Ama şu güler yüzünüz, samimiyetiniz, içtenliğiniz tebrik ediyorum size.
Çok teşekkür ederim canım sizlere, gerçekten çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol canım.
Saim abi, Ahmet abi, sizleri çok seviyorum.
Bizler de sizleri çok seviyoruz.
Sizlerden bin kere Allah razı olsun. Allah sizlere çok çok uzun ömürler versin.
Sizlere de programımıza başarılar diliyoruz.
Gerçekten emeğinize, bana olan sevginize sizlere canı gönülden teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ersin, teşekkür ettim ama yine teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsın diyorum. Melike'ye, Hamide'ye, Canan'a, Tayfun'a, Serkan'a, herkese burada, Ergin'e, ekran arkasındaki bütün arkadaşlarıma, biliyorsunuz ki ben ekran önündeyim ama sonuçta biz bir ekibiz. Ekran arkası o kadar güzel ki burası, o kadar güzel kaynaşıyoruz ki ben geliyorum bir kere, herkesi bir kere öpüyorum, koklaşıyoruz.
Oh ne güzel, pozitif.
Aynen öyle.
Çok güzel.
Sizlere hepinizi şöyle kapanışa alıyorum mutfağa.
Ya ben yürü.
Evet. Sizlere kucak dolusu sıcacık sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Önümüzdeki hafta cumartesi ve pazar 16-18 arası yine Göçmen Kızı ile beraber olacaksınız. Göçmen Kızı bu hafta telefonlarını kapatıyor ve uçacak. Nereye uçacak onu da bilmiyor. Sizleri seviyorum. Kokulu kokulu öpücükler gönderiyorum sizlere. Anneciğim, babacığım, kardeşim, oğlum, herkese, Gözdeciğim ve yeğenim, bebeğime, halamlara, Bursa'daki halama, enişteme, bütün herkesi, teyzemleri de, bütün seyircilerimi sizleri öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. Ne olur şu üç günlük dünyada birbirimizi kırmayalım. Yalan söylemeyelim. Kalpler kırılmasın diyorum. Keşke dememek için lütfen bunları iyi düşünelim. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.